Kuzey açsana.
Sen de telefonunu kapat. Arar marar şimdi.
Trafik tabii olur ablacığım. Baksana niye yerde boşluk var? Hop yap kuleyi, yap kuleyi. Bizimkiler hep toprağın üstüne çalışmış. Hiç toprağın altını düşünen yok.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir Allah'a ısmarladık deseydim bari. Ayıp ya.
Sen benim yerime dersin, problem yok.
Halloldu mu?
Evet, halloldu.
Poğaça aldım size.
Sağ ol.
Eyvallah. Ne yapalım? Hadi gelin şurada bir çay ısmarlayayım size.
Sen şimdi bu yerin altına 7 katlı metro yapsan da bu İstanbul'un trafiği çözülmez. Neden? Ben sana söyleyeyim. Çünkü bizim halkımız toplu taşıma kullanmıyor. İlla herkes araba alacak. İlla herkes arabayla gidecek her yere. Çözülür bu İstanbul'un trafiği. Geçmiş olsun.
Ya biraz daha hızlı gidemez miyiz ne olur?
Ha. Ablacığım ben bir saattir ne anlatıyorum? Kime anlatıyorum? Seni en açık yoldan en hızlı şekilde götürmeye çalışıyorum. Sen ne iş yapıyorsun abla, affedersin?
İşsizim ben.
Oo bak o kötü. İşsizlik kötü. Eskiden böyle dertler yokmuş. Ne demiş atalarımız? Üç derdim var, hepsi birbirinden beter. Biri yoksulluk, biri ölüm, biri ayrılık. Tabii o zamanlar trafik falan yok. Onu düşünen yok. Onun şarkısını da yapmışlardı. Eskiden bir şarkıcı vardı, Ersen diye. Çok değerli bir insandı.
Pardon bir saniye. Anne.
Cemre. Cemre iyi misin yavrum? Çok merak ettim seni. Ben arayamadım. Sen arayasın diye bekledim. Şimdi yanında Barış Marış vardır diye şey yapamadım. Ama çok merak ettim seni. İyi misin?
Ben gidiyorum anne.
Hı. Nereye?
Berlin'e.
Kuzey'le mi gidiyorsun?
Henüz onun haberi yok ama ben kararımı verdim, gidiyorum.
Barış? Barış ne olacak?
Belki çok öfkelenecek, büyük olay çıkaracak ama hiçbir umurumda değil.
Cemre.
Anne, Kuzey nasıl olsa kurtuluyor buradan. Artık Barış ona istese de zarar veremez. Benim de bir engelim kalmıyor o zaman.
Cemre. Kuzey yüzünden mi döndün sen? Seni Kuzey'le mi tehdit etti? Ne yaptı?
Anne tamam, şimdi bunları konuşmanın alemi yok.
Cemre neredesin sen? Dinle beni. Neredesin sen?
Seni çok seviyorum. Sonra tekrar ararım. Beni merak etme, tamam mı?
Cemre. Cemre.
Ben biraz antrenmanlıyım ya. 4 yıl katlandım böyle uzaklıklara. Bu sefer gün saymak da yok. Dört duvar da yok. Bunun dışında.
O duvarı kırmak da senin elinde biliyorsun değil mi?
Öyle değil işte.
Bir insan biriyle hayatını paylaşacaksa önce onu gerçekten istiyor mu istemiyor mu bir karar vermesi lazım. Duygularından emin olması lazım. Onu her koşulda, her şartta yanında istiyor mu bakalım? Onun için neleri feda eder mesela? Nelerden vazgeçer? Hayatı pahasına ondan vazgeçebilir mi, geçemez mi? Kendinden çok onu sever mi, sevmez mi? Bütün hatalarına, bütün kusurlarına rağmen onu sırf o olduğu için kabul edebiliyor mu? Her şeye ve herkese rağmen onu sevebiliyor mu?
Dönelim. İlk sapaktan dön, havaalanına gitmiyoruz.
Peki efendim.
Defol git şimdi.
Lütfen dikkat, Hava Yolları'nın 321 sefer sayılı Berlin uçağı yolcularının 201 numaralı salona gelmeleri rica olunur.
Senin kapıya hadi gir sıraya.
Aklım sende. Babamda.
Baban da olmasın.
Yani aslında tam anlamıyla düdük gibi kaldı ortada. Annem bir taraftan, ben bir taraftan. Hayır yani ben de mecbur olmasam.
Ya hadi Tekinoğlu gir içeri hadi. Ayakların geri geri gidiyor. Gitmemek için kendini ikna etmeye çalışıyorsun.
Hoşça kalın.
Hadi.
Telefonunu kapatmayı unutma.
Kapalı zaten, kapalı, merak etme. Hadi.
İnince ara.
Sen gidiyorsun kurtuluyorsun da biz ne yapacağız ablacığım? Bizim hanıma da diyorum gidelim buralardan. Yok hanımefendi illa İstanbul'da kalacak. İlla deniz görecek. Bizim orada deniz yok biliyor musun abla? O yüzden.
Araban var mı?
Ha var otoparkta.
Yoksa ben bırakayım diyecektim.
Teşekkür ederim.
Ara sıra görüşürüz belki. Yani Kuzey'in burada bıraktığı işlerle ben ilgilenirim. Ne zaman başınız sıkışırsa alo deyin.
Görüşürüz tabii canım.
Benimle gelin siz.
Hayırdır?
Yurt dışına çıkışınızda engel var.
Vallahi mı?
Böyle alayım sizi.
Çantanızda laptop var mıydı?
Bir su için isterseniz.
Doktor çağıralım mı?
Eminsiniz değil mi? Yani Cemre yalnız çıktı buradan değil mi? Yani kendi başına gitti değil mi buradan?
Evet, tek başına çıktı. Hatta görevli arkadaş ona bir taksi çağırmıştı.
Ben şimdi gitsem de yetişemem ki. Yani gitsem zaten ben nereye gideceğim ki?
Savcılıktan karar gelirse ancak bu engel kalkar.
Anladım yani tamam. Kabahat benim avukatta. Çünkü o bana haber vermedi ki. Yani yapacak bir şey yok artık.
Hakim kararı okurken söylemiştir.
Ya bana bu konuda herhangi bir bilgi verilmedi. Yani hatırlatılması gerekiyor çünkü. Bak görüyorsun orada ben dünyanın parası uçak bileti vermişim. Kalkıp gitmek için. Bütün işlerimi tasfiye etmişim burada yani. Ya resmen açıkta kaldık ya.
Mahkeme sonuçlandıktan sonra gidersiniz.
Öyle olacak, başka ne olacak? Olacağına bakın siz. Peki tamam, ne yapalım? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ ol. Benden günah gitti.
15 lütfen.
Eyvallah. Hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim.